Hey Upper East Siders, kabartma dozu here. Bugün size skandallar, entrikalar ve göz alıcı vintage modayla sarmalanmış bir yalanlar dünyasından sesleniyorum. Gossip Girl. Bir zamanlar hepimizin cool sandığı ama şimdi düşününce biraz toksik, biraz problemli bu dizi neden bu kadar sevildi ve hala neden dönüp dönüp izliyoruz diye soranlara gelsin bu bölüm. Herkes hazırsa başlıyorum. 2007 yılında başlayan Gossip Girl, finans krizinin eşiğinde sosyal medyanın bebek adımlarıyla yürüdüğü bir dünya düzeninde sahneye çıktı. New York'un üst sınıfının günlük skandallarını internette anonim olarak yayan bir blogger fikri şu an kulağa naif bile gelse o zamanlar dünyayı değiştiriyordu. Sosyal medya yoktu ama forumlarda herkes Team Chuck mı, Team Nate mi diye tartışıyordu. Kamuoyu mu? Zenginlerin hayatını dikizlemek adeta bir reality show gibiydi ve kimse bu ne kadar gerçekçi diye sorgulamıyordu. Yani kimse Chuck'ın tacizlerini, Blair'in zorbalığını, Serena'nın kronik kararsızlığını problem etmedi. Hepimiz moda çok iyi ya deyip izledik. Ama bir de şöyle düşünün. Dizinin başladığı yıl Amerika'da mortgage balonu patlamıştı. İnsanlar evlerinden atılıyor. Bankalar batıyor. Lehman Brothers tarihe karışıyordu. Ama Upper East Side krizin izine rastlamak bile zor. Ekonomik çöküş olurken Serena van der Woodsen Londra'dan dönüyor. Chuck kadife ceketleriyle bar açıyor. Blair kahvaltıda makaronlarını yiyor. Yani dizide dünya batarken lüks çılgın bir rüyaymış gibi sürüyordu. Gerçek fakirliğe asla yer yoktu. Varsa da parlatılmış versiyonuydu. Bu da bize zenginliğin krizden bağımsız var olabileceği gibi toksik bir yanılsama sundu. Yani dizinin o sorunsuz zenginlik tasviri 2025'in sosyal adalet çağında biraz yavan kaçıyor. Skandal mı? Evet. Ama bu skandalların çoğu şimdi bakınca elit bir balonun içinde yaşanıyor gibi. Sanki gerçek dünyadan haberleri yok. Gelelim o ikonik karakterlere. Ama dürüst olalım. Bu tipler 2025'te ne kadar dayanırdı? Her neyse, Blair Waldorf ile başlayalım. Yani Queen Bee. Çocukluk travmalarını, annesinin sevgisini kazanma ihtiyacını, kontrol fetişini zarafete sarıp saran kraliçe. Zeki evet ama bir o kadar da zorba. Zamanın güçlü kadın temsilcisi gibi pazarlansa da etrafındakileri duygusal olarak ezip geçen biri. Queen Bee büyük ihtimalle şu anda moda dünyasında Anna Wintour'u kendine idol edinmiş bir şekilde toksik bir kadın lider olarak hayatına devam ediyordur. Ama itiraf etmeliyim ki o saç bandı koleksiyonu hala ikonik. Özgür ruhlu, ne yapmak istediğini asla bilmeyen ama güzelliğiyle her kapıyı açan bir karakter. Evet, doğru bildiniz.
Serena van der Woodsen sürekli kötü kararlar alıp "Ay ne yaptım ki" modunda takılması, yani güzellik ayrıcalığının yürüyen hali. Oyunculuğuyla da içerikle de asla derinliği olmayan bir karakter ama herkes hayrandı. Şimdi olsa büyük ihtimalle terapi terapi geziyor olurdu ve hatta zenginliğini kullanarak gündelik hayatını yaşarken paylaşımlar yapan bir influencer'dı. Tacizci, manipülatif, şiddete eğilimli Chuck Bass. Ama zengin ve gözü doymaz olduğu için romantize edildi. "O çok aşık ya" diyerek izledik. Ama aslında tam bir red flag. 2025'te büyük ihtimalle Twitter'da #CancelChuckBass paylaşımları yapıyor olurduk. Sürüklenen, kullanılan, kendi kararını veremeyen bomboş bir karakter. Evet, natearchibald olayların içinden geçiyor ama asla merkezinde olmuyor. İyi görünümün ürüne dönüşmüş hali. 2025'te muhtemelen coin piyasası ya da NFT'lerle uğraşıp batardı. Garibanlığın entelektüelleşmiş hali. Sistem dışından gelip "Ben bu elitlerden değilim" tripleri takınıp herkesin pisliğini yazıp sonra sistemin merkezine oturan biri. Yani Dan Humphrey. Aslında şu anda sosyal medyadaki herkes gibi eleştirip sonra içine dahil olan. Büyük ihtimalle 2025'te kendine bir hipster 3. dalga kahve dükkanı açmış, gelen gidene film çekeceğini anlatıyor olurdu. Yükselme hayaliyle karakterini bırakan, güç için her değeri ezip geçen bir figür. Genç kadınların nasıl sistemin oyuncusu yapıldığına dair iyi bir örnek. Jenny Humphrey. Peki ya şimdi? Muhtemelen Outfit of the Day temelli içerikler üreten bir influencer olurdu. Bu karakterler o dönemde hayranlık uyandırıyordu ama şimdi çoğu toksik davranışlarıyla anılırdı. Yani 2007'de Drama Queen dediğimiz bu karakterler 2025'te terapiye ihtiyaçları var kategorisine giriyor. Gossip Girl zenginliği sadece maddi bir güç değil, ahlaki bir bağışıklık gibi gösterdi. Karakterler okuldan çok galalarda vakit geçiriyordu. Sabahları özel şoförler kapılarında bekler, brunchlar sadece yemek değil statü güncellemeleri olurdu. Blair'ın sosyal hayatındaki her buluşma, her kıyafet, her kelime bir stratejiydi. Chuck'ın ofisi ise 17 yaşında aldığı gökdelenin en üst katında sigarayı viskiyle yudumladığı gotik bir tapınaktı. Peki ya aileler? Genelde uzaktaydı. Varlardı ama yoklardı. Serena'nın annesi Lily estetik bir kabullenişin yürüyen haliydi. Dan'in babası Rufus tüm bu kaosun içindeki tek gerçek yetişkindi belki de. Ama o bile zamanla sistemin karikatürüne dönüştü. Yoksulluk var gibi, yoktu da. Dan'in fakirliği Brooklyn'de kitap kokan bir dairede edebiyat okumaktan ibaretti. New York'un gerçek alt sınıfları hiç yoktu. İşçi sınıfı görünmezdi.
Ve asıl mesele, bu çocuklar hiçbir zaman gerçekten çalışmadı. Hayatlarında hedef koymak, mücadele etmek ya da sorumluluk almak gibi dertleri yoktu. Okula gitmek, mezun olmak, iş bulmak gibi şeyler neredeyse yan hikayeydi. Asıl mesele kim kiminle birlikte, kim kime hakaret etti, kim hangi dedikoduyu yaydıydı. Ve biz bunu heyecanla izledik. Gossip Girl'ün belki de en kalıcı etkisi moda dünyasında oldu. Dizi yalnızca kıyafetleriyle değil, karakterlerin modayla kurduğu ilişki üzerinden de bir anlatı kurdu. Blair Waldorf'un zarif saç bantları, pileli etekleri, dizüstü çorapları onun kontrolcü, gelenekçi ve statü odaklı kişiliğini yansıttı. Serena'nın bol kesimli elbiseleri, dağınık saçları ve bohem silüeti ise onun kararsız, özgürlük düşkünü ama yüzeysel yanını görünür kıldı. Jenny'nin gotik dönüşümü modanın nasıl bir kimlik isyanı aracına dönüşebileceğini gösterdi. Chuck'ın neredeyse aristokrat kıvamındaki şal desenli mendilleri, bordo kadife ceketleri, sınıfsal üstünlüğü ve kendini tanrı sanma halini simgeliyordu. Dizi modayı sadece estetik değil, bir güç ve sosyal silah olarak da konumlandırdı. Okul formaları bile kişisel stilin birer ifadesine dönüştü. Kim daha yaratıcı, kim daha kural dışı ama elit görünüyorsa sosyal hiyerarşide o yükseliyordu. Ayrıca Gossip Girl'ün stil anlayışı 2010'ların başında Tumblr estetiğini, 2020'lerde ise TikTok jenerasyonunun old money gibi mikro trendlerini doğrudan etkiledi. Tabii ki influencer kültürü. Gossip Girl aslında bugünkü influencerların atasıydı. Görünürlük, stil, olay yaratma. Hepsi şimdinin dijital normalleri ise o zamanın dizi içi kurallarıydı. Günümüzde artık hepimiz biraz Gossip Girl'üz. Kimsenin görmediği storyler, anonim yorumlar, kendimizce manipüle ettiğimiz görünürlükler. Dizi bitti ama davranış kalıplarımız da yaşıyor diyebiliriz. And you know you love me, XOXO, kabartma dozu. Böyle bitirdiğim için de gayet mutluyum. Çünkü burada Gossip Girl konuştuk. Bence böyle bitirmem gerekiyordu. Herkese beni dinlediği için çok teşekkür ederim. Yine hiç kimseye hiçbir şey vaat etmediğim bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve yine beni 5 yıl sonra dinleyecek o kişiye sesleniyorum. Umarım beni dinlemekten hoşnut kalırsın ve dinlemeye devam edersin. Bay bay.